TRT Çocuk ekranlarında hız tutkunlarını, macera perestleri ve tabii ki yarışma severleri yarışçı razı başlıyor arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de 4 yarışçımızla beraberiz ama ikizlerle yarışacağız bugün. Yani çift yumurta ikizlerle yarışacağız bugün. Biliyorsunuz ki yarışçı arazide. Birazdan onları hep birlikte tanıyacağız ama ondan önce senin de bir gün yarışçı arazide yarışmak istersen nasıl bize başlayacaksın? Hemen adresimizi tekrar başlayalım. 3 yıl önce internet adresimiz geliyor: www.yarışçıprogrami.com. Bizim internet adresimiz bu internet adresinden bize her zaman ulaşabilirsin ya da TRT kanalındaki bütün çizgi filmlere ve bütün programlara bu adresten ulaşabilirsin ve yarışçı arazi oyununu da buradan oynayabilirsin. Ve e-posta adresi tekrar hemen e-posta adresi de yarışçı@trt.net.tr adresinden de bize her zaman ama lütfen e-postanızı gönderirken bizlere adını, soyadını, yaşını, yaşadığınız şehri ve sana ulaşabileceğimiz bir telefon numarasında yazılı bekliyoruz. Bakalım bugün kimlerle yarışacağız acaba? Hemen öğrenmek için yarışçı tablomuza bakalım. İşte geldi yarışçı tablomuz, bakıyoruz. Meryem Elif Yorulmaz bugün yarışacak yarışçımız olacak. Bilal Ege Aykanat ikinci yarışmacımız. Merve Bahar Yorulmaz üçüncü yarışçımız olacak. Ve Yavuz Aykanat'ta eleme turundaki son yarışçımız. Ve yarışçı arazide eleme turlarına başlıyoruz arkadaşlar. Ve eleme turundaki ilk yarışçımız Meryem Elif olacak. Meryem Elif yanımıza geliyor ve yarışçı arazide eleme turları başlıyor. Ve yarışçı arazide eleme turlarına başlıyoruz arkadaşlar. Ve ilk yarışçımız Meryem yanımızda. Yani Merve'nin ikizi Meryem yanımızda. İlk yarışçımız, hoş geldin Meryem'cim. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Harika. Seni tanıyalım Meryemci. Adım Meryem Elif. Soyadım Yılmaz. Atatürk Ortaokulu'na gidiyorum. 8. sınıfa başlayacağım. Harika, kaç yaşındasın? 15. 15 yaşındasın. Harika, çok güzelmiş o zaman. Bu arada senin ikizin var değil mi? Merve Bahar'la yarışacağız. 3. yarışçımız olarak. Evet. Harika, çok güzel o zaman. Merve neyin oluyor senin? Meryem benim kardeşim. Kardeşin oluyor. Harika. Kaç yaşında kardeşin? 9. 9 yaşında, sen 15 yaşındasın yani. Aynen. Sen ablası mısın onun? Aynen, ben onun ablasıyım. Ablasıyım. Ablasısın. Harika, çok güzelmiş o zaman. Ablalık nasıl bir duygu? Çok iyi bir duygu. Çok iyi bir duygu. Gerçekten çok hoş. Meryemciğim. Peki Sen neler yapmaktan hoşlanırsın? Onları bahsediyorum sizlere. Genellikle bilgisayar oynamayı, satranç oynamayı, yüzmeyi ve melodika çalmayı, kitap okumayı ve ders çalışmayı çok seviyorum. Bir de arkadaşlarla buluşmayı çok seviyorum. Harika. Melodika çalıyorsun. Nasıl melodika çalıyorsun? Mesela melodika güzel bir müzik aleti. Yani piyanoya benzer bir alettir. Ben onu çalmayı öğreniyorum. Bir de yüzmeyi çok seviyorum. Harika. Yüzmede iyisin bayağı. Yüzme şampiyonu olacak mısın bu sene? Bakacağız. Bakacağız diyorsun. Tamam. Peki o zaman. İlk kez mi yarışıyorsun senle Meryem? Bu da evet. Tamam. Peki o zaman. Şimdi o zaman bizim oyunumuzu hiç oynadın mı? Oynadım. Bizi izliyor musun? İzliyorum. İzliyorsan harika, çok güzelmiş o zaman. Peki şimdi yarışa başlayacağız ilk yarışçımız olarak. Bizim üç yolumuz var biliyorsun. Sen hangi yoldan gideceksin ilk yarışta? Ben cesaret yolunda yarışacağım. Cesaret yolunda yarışacaksın. Tamam harika. Ne yapacağız cesaret yolunda biliyor musun? Evet. Ne yapacağız? Kırmızı kum saatleri toplayacağız. Harika. Her kırmızı kum saatinden biliyorsun 3 saniye kadar. O yüzden dikkat edelim. Cesaret yolundan gidelim. Olur mu Z? Meryem. Olur. Tamam. Peki o zaman cesaret yolunda yarışacağız. Hangi arabayla yarışalım cesaret yolunda? Akrep. Akreple yarışalım. Tamam, başlayalım o zaman. Gidelim akrebin yanına. Gidelim. Gidelim ve yarışçı arazide eleme turundaki ilk yarışımızı Meryem'le başlatalım. Ve yarışçı arazide eleme turuna başlıyoruz arkadaşlar. Ve eleme turundaki ilk yarışçımız Meryem olacak. Cesaret yolunda yarışacağına karar vermişti. Bakalım ne olacak ilk yarışta. Önce trafik şartlarımızla başlıyoruz. 3 sorumuz geliyor Meryem. 30 saniye içinde cevap vermemiz gerekiyor. Yolun açık olsun. İşte geldik sorumuz. Karşıdan gelene yol ver, sollamak yasaktır. Karşıdan gelene yol ver. Doğru cevaptı. İkinci sorumuz. Piste giremez, mecbur bisiklet yolu. Mecbur bisiklet yolu dedik, yanlış oldu, piste giremez olacaktı. Ve son sorumuz. Sola tehlikeli viraj, sola tehlikeli devam virajlar. Sola tehlikeli viraj çok güzel, doğru cevaptı. Ve ikinci sırada başlıyoruz akrep yarışa. Çok güzel başlangıç yaptık Zeynep. Yani Meryem, umarım böyle devam ederiz. Turbo işaretimizi al orada. Kırmızı arabadan dikkat et. Turbo işaretimiz geliyor. Çok güzel. Turbo işaretimizi alarak başladık yarışa. En sağdaki yol cesaret yolu Meryem. Evet, çok güzel. Meryem çok başarılı bir yarışta başladı arkadaşlar. Bakalım Meryem kaç saniyede tamamlayacak eleme turunda. Ve tekrar cesaret yolunda yarışmaya devam ediyoruz.
Şu an 5 saniye kazandık kum saatlerinden. Biraz daha artıralım Meryem. Evet, çok güzel, 8 saniye kazandık. 11 saniye kazandık. Kaç saniye oldu bilmiyorum ama derken küçük bir kaza yaptık. Meryem dikkat edelim, cesaret yolunda giderse kırmızı kum saatlerine dikkat edelim. 14 saniye kazandık şu an. Ben biraz daha artıralım Meryem. Çok güzel. 17 saniye kazandık. Şu köprüyü geçebilecek miyiz bakalım. Evet, tam üstünden geçtik ama alamadık ne yazık ki. Hemen geri dönelim yola Meryem. Evet, çok güzel. Şu an 17 saniye kazandık kum saatlerinden. Biraz daha artıralım. Pit içerisinde zaten çok az kaldı. Çok güzel, 18 saniye kazandık şu an kum saatlerinden. 19 saniye kazandık. Ve 20 ile tamamlamış olduk böylelikle. Ve 45 saniyede yarışın tamamlamış oldu böylelikle Meryem.